Şu alemde bizim dört tane düşmanımız var. Bunlardan bir tanesi şeytan aleyhillânadır. En büyük düşman bu. Ve bu düşman diyor ki, ey Rabbim diyor, beni azdırdığından dolayı ben de o kullarını azdıracağım diyor. Peki nasıl azdıracaksın? Önlerinden geleceğim. Bakın şimdi şeytanın dört tane cephesi var. Dört tane seninle mücadele etme yeri var. Birinci pencere, birinci kapı, önden geleceğim diyor. Peki önde ne var? Ahireti unutturacağım onlara. Hesabı unutturacağım. Cenneti cehennemi unutturacağım. Bu hususta şüpheye düşecekler. Ahireti gündemlerine almayacaklar. Hatta öteleyecekler. Sadece şöyle diyecekler: Allah ahirete kerimdir. Allah'ın rahmeti geniştir. Engin rahmetine güvendik deyip de ben bunları bu kuruntularla avutacağım ve böylece ahireti unutacaklar. Eğer ahireti unutturamazsam şeytan vazgeçmiyor. Diyor ki ikinci cepheden saldırırım. İkinci cephe neymiş? Arkadan gelirim. Arkada ne var? Dünya ile gelirim. Dünyayı cazip gösteririm. Allah Celle Celaluhu, ya eyyühennas inne vaadallahi hak. Ey insanlar, Allah'ın vaadi haktır. Allah'ın sözü haktır. Fela tegurrannekumul hayatud dünya. Sakın dünya hayatı sizi aldatmasın diyor Allah. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, dünya tatlı bir yeşildir. Cazibesine kapılmayan var mı? Cazibesine kapılıp da birbirinin canına okumayan var mı? Şu anda bütün kavgaların sebebi bu değil mi? Kavgaların sebebi mevkiler, makamlar, sen ben kavgası değil mi? Mal mülk sevdası değil mi? Onlara arkadan geleceğim. Eğer bu arka pencereden, arka kapıdan da muvaffak olamazsam diyor, sağdan geleceğim. Bakın dikkat edin, pes etmiyor. Tamam iş bitti demiyor. Sağdan geleceğim. Ne yapacaksın sağdan gelince? İbadeti zorlaştıracağım. Cumayı zorlaştıracağım. Sabah namazını zorlaştıracağım. Öyle ibadet, taat denilince, namaz denilince adet adamın canı çıkacak. O kadar zorlaşacak ki ibadet ve taat. Eğer burada da muvaffak olamazsam en son kozumu kullanırım. Günahı süslerim diyor. Hayatı süslerim, yalanı süslerim, gıybeti süslerim, alabildiğine bunları süslerim de ve Allah Celle Celaluhu'na hitaben şöyle buyuruyor: artık sen onları şükreder bulamayacaksın. Sana ibadet edenler kalmayacak diyor. Hep benim tarafım olacak, benimle beraber yürüyenler olacak diyor.
Birinci düşmanımız şeytan. Peki bundan kurtulmanın yolu nedir? Euzu billahi mineşşeytanirracim deyin, bir taş atın, gider bu köpek. Gider bu. Durmaz bu. Hayyalas sala, Allahu Ekber. Ezan okunmaya başlayınca şeytan gider. Şeytan kaçar, durmaz. Hatta özellikle sabah namazında ezanı Muhammediye okunmaya başladığında köpeklerin uluduğunu görürsünüz. Neden ulur bu hayvanlar? Çünkü o şeytanların kaçışını görürler. Ve bunun için de onlar da feryat ederler. Onların şerrinden Allah'a sığınırlar. Ama dikkat edin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Rabbim senin rahmetinden kovdun o şeytanın şerrinden sana sığınırım dediğin zaman ve böylece o büyük şeytan, birinci şeytandan kurtulmuş olursun. Peki imtihanın bitti mi? Peki şu fani alemdeki ikinci düşmanın nedir? İkinci düşmanın öz nefsindir. İkinci düşmanımız Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurduğu gibi kendi içimizde, kendi kaburgamız altında öz nefsimiz. Yusuf Aleyhisselam'ın ifadesi: وَمَا أُبَرِّئُ نَفْسِي اِلَّا النَّفْسَ لَأَمَّارَةٌ بِالسُّوءِ اِلَّا مَا رَحِمَ رَبِّي اِنَّ رَبِّي غَفُورٌ رَحِيمٌ. Bir peygamber, Ya Rab diyor, ben nefsimi temize çıkaramam ki Rabbim, ben nefsimi savunamam ki Rabbim, ta ki sen merhamet etmiş olasın. Ta ki sen elimden tutmuş olasın. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, Allahümme rahmeteke arcu, Rabbim senin rahmetini umuyorum, senin rahmetini istiyorum. Fela tekil ila nefsi tarfet ayn. Allah'ım ne olursun göz açıp yumunca kadar beni nefsimle baş başa bırakma diyor. Beni nefsimle baş başa bırakma. Ve aslih li şe'ni kulle. Rabbim benim her halimi sen ıslah et ya Rabbi. Her halimi düzelt ya Rabbi. La ilahe illen. Senden başka ilah yoktur Rabbim de. Müslüman böylece yardım ister. Dikkat edin. Şeytan köpek sıfatına sahiptir. Taş atın, sopa vurun gider. Ama nefis adeta kaplan gibidir. Kovsanız da, taşlasınız da gitmez. O içinizde karargahı vardır. Ne yapacaksınız? Az yiyeceksin, az konuşacaksın ve az uyuyacaksın. Şeytanın geçiş yollarını daraltacaksın. Şeytanı zayıflatacaksın. Takatını keseceksin. Üçüncü şeytan da insanın yakın arkadaşıdır, Allah muhafaza.
Ya veylete leyteni lemettehiz filanen halile. Niceleri mahşer gününde bu feryat edecek. Ah ne olaydı keşke falan arkadaş edinmeseydim. Ah filanı kanka edinmeseydim. Neden? Lekad adallen anil zikri ba'de izcani. Bana hakikat gelmişken, ben namaza başlamışken, ben Rabbimin yönüne dönmüş iken adam geldi beni benden aldı. Beni secdeden kopardı, camiden kopardı, cemaattan kopardı. Onun için kişi dininin, arkadaşının dini üzeredir. Söyle arkadaşını kim olduğunu söyleyin buyurmuş atalar. Aman arkadaşınıza dikkat edin. Birinci düşman şeytan, ikincisi nefis, ikincisi de arkadaştır. Unutmayın, zehirli yılan insanı candan eder. Kötü arkadaş insanı imandan eder. Aman dikkat edin. Hele hele şu asırda, şu dönemde arkadaşa dikkat edin. Zira arkadaş senin elinden tutar camiye de getirir, senin elinden tutar meyhaneye de götürür. Aman dikkat edin, şu asırda dördüncü düşman dünyadır, dünya. Seni senden alır, ibadet ve taatına mani olur. Paran, kasan, kesen vesaire. Hülasa kardeşler, şu arz imtihan dünyası, imtihan meydanında, gurbet yurdunda bu dört düşmana karşı uyanık olun. Dört düşmana karşı gayret edin ve Allah'tan yardım isteyin.